Herkese merhaba. Bugün normalden farklı bir videoyla karşınızdayım. Videonun konusu son zamanlarda izlediğim, beğendiğim filmler, diziler, kitaplar diyemiyorum çünkü bir kitaptan söz edeceğim ve bir tane de uygulama. Aslında videoyu çekiyordum. Gayet yolundaydı her şey. Daha sonra batarya zayıf uyarısı verdi. Şimdi bayağı böyle hazırlandım. Gayet böyle rahat rahat giysilerdeyim. Çayım yanımda. Ve hazırsanız videoya giriş yapıyorum. Şimdi aslında videoyu neden böyle bir video çekme kararı aldım? Çünkü hala Roma'da kısmi karantinadayız ve evden içerik üretmek bence çok daha zor. Çünkü düşündüğünüzde daha önce böyle kanalımda bu şekilde filmli, müzikli ya da böyle kültür sanatla ilgili bir video yapmadım. Böyle kendi kendime düşünüyordum geçen gün. İşte daha sonra aklıma yani belki böyle bir şey olabilir diye gelmişti ama kendimi böyle cesaretlendirememiştim. Sonra Yeşim'cim de biraz konuştuk vesaire. O dedi ki bence hani çok güzel olur. İnsanlar da hazır evde çek. Ben de dedim ki tamam o zaman çekelim böyle bir video. Ve son zamanlarda da gerçekten beğenip izlediğim şeyler olmuştu. Hem sizinle onları paylaşmak istedim hem de böyle biraz sohbetli, çaylı vesaire bir şeyler olsun diye düşündüm. Şimdi ilk önce kategorilere ayırdım. İlk, hatta önümde böyle notlarım da var. İlk bahsedeceğim film Yürüyen Şato. Orijinal adıyla, daha doğrusu İngilizce, orijinal adı İngilizce değil ama İngilizce adıyla Howl's Moving Castle. Yapım yılı 2004 bu filmin Miyazaki filmlerinden. Eğer Miyazaki seviyorsanız bence bu filmi kesinlikle çok seversiniz. Çünkü benim şu ana kadar favorim Ruhların Kaçışı'ydı. Ama hani diyordum ki kesinlikle o olarak kalır yani benim Miyazaki'den favorim. Ama filme böyle başladım, bir 10 dakika, 15 dakika geçti, bir 25 dakika geçti. 25. dakikadan sonra zaten ben böyle filmin her sahnesi böyle bir tablo gibi. O kadar güzel ki hani Çizmek istiyorsunuz. Yani hani o kadar güzel. Çok güzel. Aslında bir romana dayanan bir hikaye. Filmin süresi 1 saat 59 dakika. Biraz uzunca bir film ama dediğim gibi 25. dakikadan sonra tık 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 gidiyor yani hikaye. Filmin afişini de şuraya bir yere koyacağım ki bulabilmeniz açısından. Bu içeriğe ulaşabileceğiniz platform Netflix. Ben Netflix'ten izledim ama eminim YouTube'da bile gördüm geçen gün araştırırken. Hani orada bile tüm şey İngilizce halinde var. Çok güzel, kesinlikle izleyin. Benim için 10 üzerinden 11 film oldu. İkinci filme geçersek, ikinci film Soul, yani Türkçe adıyla Ruh. Bu bir animasyon. Daha çok yenilerde hatta yapılan bir animasyon. 2020 yapımı. Ben bunu önce filme gitmeden, garip oldu. Önce filme gitmeden önceden duydum. Daha sonra Mimosa Everywhere hikayesi, yok hayır hikayesine değil. Böyle bir post olarak paylaşmış. Açıklama kısmında da filmle ilgili görüşlerini ve çok beğendiğini vesaire bahsetmiş. Ben de dedim ki hadi tamam hemen izliyoruz. Aslında 3 gün öncesinde izlediğim bir film yani. Çok beğendim. Pixar yapımı. Zaten Pixar'ın filmlerine bayılıyorum. Her çocukluğumuzdan beri hepimiz bayılıyoruz bence. Filmin süresi 1 saat 47 dakika ve yani böyle konusuna çok değinmek istemiyorum. Yani bir şeyler böyle bahsetmek istemiyorum ama bir müzik öğretmeninin aslında kendi hayatını istemediği şekilde giderken başına gelen garip ama bir o kadar da hayatının dönüm noktası olan bir şekilde yani filmi aslında özetleyemiyorum. Çünkü ne dersem şu an bir böyle bir spoiler gibi olacak. O yüzden zaten çok toparlayamadım. Yine filmin afişini buraya koyacağım. Filmle ilgili şöyle bir şey var. Platform olarak Netflix ya da Amazon Prime'de bulamadım. Yani Amazon Prime ve Netflix'te yok. Ama yani çocukluğumuzdan beri yaptığımız gibi film sitelerinden vesaire izleme şansı buldum. Film Modu diye bir site olması gerekiyor. Yine filmin afişini buraya koyacağım. Umarım izlersiniz, beğenirsiniz. Böyle filmin sonunda gerçekten şöyle Bu şekilde tebessüm ediyorsunuz. Benim tabii ki bir pıt gözyaşım sonunda geldi. Gelelim üçüncü filme. Üçüncü film aslında orijinali 2000 yapımı olan Grinch'in 2018 yapımı animasyon hali, illustrated hali. Bu söylediklerim mesela en kısa olanı 1 saat 32 dakikalık bir film. Hem Netflix'te hem Amazon Prime'de bulabilirsiniz. Eğer hani böyle ben işte Noel, böyle yılbaşı zamanlarında özellikle böyle filmler izlemeyi çok seviyorum. Eğer siz de öyleyseniz beğeneceğinizi düşünüyorum ve Grinch'i zaten seviyorsanız. Ve bu arada bir detay, Benedict Cumberbatch seslendiriyor. O yüzden de zaten bir puan daha buradan alıyor. Şuraya yine afişi, şuraya bir yere, buralara koyacağım afişini. Daha sonraki filme geçiyoruz. Bu son film aslında benim ilk defa izlediğim bir film değil. Daha önce de izledim. 2 kere olması lazım. Birini gerçekten çok küçükken izlemiştim. Diğerini de yine böyle 3-4 yıl önce bir izleyeyim, hani bu Noel yılbaşı zamanları diye diye izlediğim Love Actually, Aşk Her Yerde diye Türkçesini çeviriyorlar. Yapım yılı 2003, yani bayağı eski bir film. Kadrosu inanılmaz güzel, muazzam bir kadro var. Yani Alan Rickman, Hugh Grant zaten çok severim. Notting Hill'de bir başka bir favorimdir Hugh Grant. O Hugh Grant'a ait. Süresi biraz uzun, bir tık uzun. 2 saat, bakıyorum notlarıma, 2 saat 25 dakika. Ben Netflix'ten izledim. Ama yine böyle hani sizi böyle saran, böyle sıcacık bir kalp yumuşatan çok güzel bir film. Gerçekten hele en sonundaki görüntüler vesaire, belki siz de izlediniz çoktan ama eğer hani izlediyseniz yine de bu sıralarda böyle bir hani yılbaşında ya da bu dönemlerde kışın izlenecek bir şey arıyorsanız yine belki size de bir hatırlatma olur diye düşündüm. Yine afişini oraya buraya bir yerlere koyacağım. Sonrasında gelelim dizilere. Aslında dizilerde telefonumu elime alacağım. Diziler kısmında şöyle bir şey var. Dizi dediğim hani biraz da belgesel gibi. Şu an 3 tane bahsedeceğim dizide. Dizi belgesel karışımı bir şey diyebilirim. İlki Song Exploder. 2 cilt olması gerekiyor doğru hatırlıyorsam eğer. 2 ciltten ben 2 bölüm izledim sanırsam.
Aslında Song Exploder'da anlatılan şey şarkıların hikayesinin perde arkası. Yani ben hep merak etmişimdir, özellikle küçükken. Acaba hani bunu kime yazıyorlar? Yani bu belli bir kişiye mi yazıldı? Bu acaba ne zaman yazıldı? Nasıl yazıldı? Acaba bir kişi mi yazdı diye. Hani böyle hep böyle merak ediyordum. Sonrasında bana bunu Zeynep önerdi. Ve dedi ki hani çok güzel. Özellikle onun bana önerdiği kısım Dua Lipa'nın Love Again şarkısının bölümüydü. Çok güzeldi. Normalde böyle şarkıların arka planının ya da hani filmlerin background'unun çekildiği şeyler çok fazla ilgimi çekmez. Hatta bir tık da böyle yok ya hani çok da ilgi çekici bulmadığım şeylerdir. Ama o kadar güzel sanatçıyla röportajlar var. İçinde gerçekten görüntüler çok güzel yine. Kesinlikle bir bakın, bir şans verin derim. Yine Netflix'ten izledim bunu. Yine afişi buraya koyacağım bulmanız açısından. Bir sonraki içerik Somebody Feed Phil. Bu gerçekten benim hani son zamanlarda izlediğim en eğlenceli ve en gözüme hitap eden şeylerden bir tanesi diyebilirim. Çünkü eğer siz de benim gibi gezmeyi ve yemek yemeyi seviyorsanız tam olarak bu yani harika bir içerik diyebilirim. Çünkü bu Somebody Feed Phil başlığındaki Phil bir Amerikan, yanılmıyorsam New York'ta yaşayan biri ve çeşitli ülkelere, şehirlere gidip oralarda yemekler yiyor. Ama o kadar matrak, o kadar şen şakrak bir insan ki hani yani stand-up'la karışık yemek tadım videosu gibi bir şey, çok güzel. Ben ilk önce Venedik bölümünü izlemiştim. 3 sezon olması lazım yine yanlış hatırlamıyorsam. Venedik var, New York var, Arjantina var. Yani Kopenhag var. Kopenhag çok güzeldi. Mutlaka bir bakın derim. Yani yemek, gezmek, içmek böyle şeylere bir şeyiniz varsa, ilginiz varsa mutlaka beğenirsiniz. Son dizi belgesel karışımı içerik. Yine bu arada Somebody Feed Phil de Netflix'te. Bunu söylemeyi unuttum. Üçüncüye geliyorum hemen. Taco Günlükleri, Taco Diaries. Bu da yine Netflix'te var. Bu da böyle takoların farklı yapım şekilleri ve farklı yerlerdeki farklı taco stilleri aslında yine anlatılan, yine yemekle ilgili. Asla yemekten kopamıyorum. Yani bir yerde hep bir yemeğe gidiyorum. Yine izlerken çok keyif aldığım bir içerikti. Çünkü siz de eğer böyle Meksika mutfağı vesaire seviyorsanız bence beğenirsiniz. Ve dediğim gibi hani aynı Somebody Feed Phil'deki gibi bunda da aşırı göze hitap eden görseller var. Yani zaten hani o yemekle ilgili filmlerde ya da hani belgesellerde bir çekim açısı vardır ya, inanılmaz güzel. Kesinlikle bir bakın derim yine. Daha sonra geliyorum kitap önerisine. Bu aslında bitirdiğim bir kitap değil. Hala okumakta olduğum bir kitap. O yüzden size şu ana kadar hani gittiği kadarıyla bir anlatmak istiyorum. Hemen elime aldım. Murakami'nin What I Talk About When I Talk About Running. Ben İngilizce okuyorum şu an çünkü burada Türkçe bir kitap almam söz konusu olmadığı için ikinci okuduğum İngilizce kitap olması lazım. Özellikle alırken diline bir bakmak istedim açıp hani tamam hani İngilizce konuşabiliyorum vesaire akıcı bir şekilde ama hani kitap okumak çok farklı kendi ana dilinizden. O yüzden gayet güzel. Eğer hatta İngilizce olarak okumak isterseniz öyle bir yani İngilizce kitapta okuyorsanız özellikle İngilizcesini de öneririm. Murakami aslında şöyle tanıştığım bir yazar. Seray'la biz işte bir ay öncesinde falan konuşuyoruz ev arkadaşımla. İşte kitap okuma alışkanlığımızı bir geri kazanalım vesaire falan filan. Hatta böyle e-kitap mı indirsek telefonlarımıza falan diye konuşuyoruz. Ama bana o e-kitap böyle kitabı tutup böyle elinde onu okuyup, hatta böyle bir kitap kokusu vardır. Çok severim. O hissiyatı vermiyor ve hani zaten gün içerisinde yeteri kadar telefonun ışığına vesaireye, bilgisayar ekranına maruz kalıyoruz. Hani bir de telefondan ya da hani tabletten vesaire kitap okumak istemiyordum. Sonra biz İtalya'da çıktık İngilizce kitap bulma avına. Bu zaten tamamen başlı başına ayrı bir olay yani bir videoda anlatılır. Çok zor <laughs> İngilizce kitap bulmak çünkü şöyle diyeyim, toplam Roma'da belki kitapların %90'ı İtalyanca ve hani çok fazla da bir seçenek yok bulduğunuzda da genellikle klasikler işte Romeo ve Juliet, işte Aşk ve Gurur, Suç ve Ceza vesaire böyle klasikler hani hep İngilizce olanlar ama hani bizim istediğimiz şey de böyle özellikle aslında Murakami okumak istiyorduk. Hani daha önce ben ilk defa okuyorum. Daha önce bir İtalyan arkadaşım okuyordu. Geçen yıl bana demişti hatta bak çok güzel hani mutlaka bir bak vesaire falan diye. Sonra o gitti, unuttum ben. Sonra Seray'la konuşurken o önerdi. Öyle olunca biz kitap arayışındayken bir gün neredeydik? İspanyol merdivenlerine doğru yürürken böyle bir tane kitap evi gördük. Hatta şurada arkasında yazıyor olması lazım.
Anglo-American Bookstore gibi bir adı var. Dedik ki hani var mı? Ve orası zaten adından da anlaşılacağı gibi da bir sürü İngilizce kitap var. Yani biz orayı keşfettiğimizde inanılmaz şaşırdık. Yani Roma'daki bütün İngilizce kitaplar orada herhalde. Aldık, okumaya başladık. O bir tane aldı, ben bir tane aldım. Sonra tekrar değişeceğiz. Şu ana kadar çok güzel gidiyor. Çünkü şöyle söyleyeyim, çok akıcı. Yani bir süredir kitap okuma alışkanlığımı maalesef ki kazanamamamdan sonra bu çok güzel oldu. Hani dili çok akıcı. Kitap şu ana kadar adından da anlaşılacağı gibi koşmak üzerine. Ama hani bir insan koşmayı nasıl bu kadar hani sayfalarca ama sıkmadan akıcı bir şekilde anlatabilir? Ya hani çok beğendim. Şu ana kadar yarısına geldim. Ve yani kesinlikle sonunda da yine aynı fikirde olacağımı düşünüyorum. Ama eğer bu bir video serisi olursa ve tekrar bahsedersem mutlaka sonrasında bundan yine bahsedeceğim. Türkiye'deyken hani Türkçeleri de elinizin altındayken D&R'dan vesaire bence bir bakın derim mutlaka. Sonrasında gelelim müzik. Şimdi müzik çok yine derya deniz bir kulvar. Böyle herkese oluyor bence bu. İnanılmaz derecede kimi zaman çok fazla dinleyecek şey buluyorum. Kimi zaman hiç dinleyecek bir şey bulamıyorum. Yani bir ortası yok olayın. Ve en son bir çalma listesi yapmıştım Spotify'da. Oradan birkaç tane böyle sevdiğim şarkıyı şimdi sizle paylaşacağım. Bu arada umarım telif falan yemem <laughs> diye düşünüyorum. Sanırım oldu. İyisin. Tamam. Şimdi tam ya bu kısmı sanırım 100.'ye falan çekiyorum ama çekeceğime inanıyorum. Başarabilirim. Bunu yapabilirim. Şimdi şarkılarda kalmıştık ve hemen devam ediyoruz. Şimdi ilk şarkımız... Far yanıyor mu ya? Yanıyor. <laughs> Hemen Spotify'daki listemi açıyorum. Bu kısımda aslında şarkılardan bahsediyordum ve şarkıları biraz size dinletmek istemiştim ama telif yediğim için şu anda böyle bir voice over yaparak şarkıları hem açıklama kutusuna hem de sadece isimleriyle şöyle aşağı size bırakacağım.
Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah? No friends of mine, no friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I might have caught the June blues, yeah. I wanna drown myself inside the juice, yeah.
You know I keep on running from the truth. Was that not? I'm just a lonely fucking you. Now when I drive around, don't fill it up. Why?
Gelelim son olan son kısma, son kategoriye ve uygulama. Bir adet uygulamadan bahsedeceğim size. Şimdi uygulamanın adı Daily Art. Bu uygulamanın işte arayüzünü ve nasıl göründüğünü buraya koyacağım. Uygulamayı şöyle özetlersem eğer bence sanatsal bir dijital arşiv. Yani uygulama her gün size bir adet sanat eseri, yani günün sanat eseri diyerek sizin ana ekranınıza bu şekilde bir tablo, sanat eseri. Bu herhangi bir şey olabilir, yani sadece tablo olmak zorunda değil. Genellikle tablo oluyor ama düşürüyor ve altında da böyle bilgiler var işte tabloyla ve sanatçıyla ilgili genellikle. En alt kısmında da bu arada dil seçenekleri var. İngilizce, Türkçe, istediğiniz her dilde okuyabiliyorsunuz. Aynı zamanda Google Translate ile çevirebilirsiniz. En alt kısmında da benim en çok ilgimi çeken kısım olmuştu bu. Hangi ülkede, nerede, hangi müzede ya da sergilendiği yazıyor. Mesela bu Art Institute of Chicago'da sergileniyormuş. Beğenebiliyorsunuz, en üstten paylaşabiliyorsunuz sevdiklerinizle ya da istediğiniz, yani uygulamayı kullanmasa da paylaşabiliyorsunuz sanırım karşı taraf. Böyle bir uygulama. Uygulamanın da zaten görüntüsü böyle Mona Lisa'nın illustration hali var. Şu anlık ve bugünlük videoda bahsedeceklerim, paylaşacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Umarım sizlere yeni şeyler öğretebilmişimdir, yeni şeyler katabilmişimdir. Ve siz de bana mutlaka aşağıya son zamanlarda izlediğiniz filmleri, dizileri, dinlediğiniz müzikleri paylaşmayı unutmayın. Umarım hepiniz sağlıklı ve güvendesinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.